Arkadaşlar merhaba.
Merhaba Maskeli Team, Meteciğim. Bugün nereden kaçıyoruz?
Hastaneden.
Evet arkadaşlar, moda oldu. Bir gün okuldan kaçıyoruz, bir gün zindandan kaçıyoruz, bir gün dişçiden kaçıyoruz, bugün de hastaneden kaçıyoruz. Hastaneleri ben de sevmiyorum maskeli abi. Kaçalım gidelim buradan. Farelere göre değil hiç oralar. Tabii ki bize göre de değil. Hastaneler güzel ama hastanelere Allah kimseyi düşürmesin değil mi Mete?
Aynen. Hı hı.
Nubluğu tuttu Mete'nin gene. Hadi bakalım Mete, güveniyorum sana.
Hop. Hop.
Evet. Haydi bakalım.
Hop. Hop. Hop.
Evet, Mete geçti bu bölümü. Ben de nefessiz izledim. Konuşup konsantrasyonu bozmak istemedim Mete'nin.
Yalnız kamera kurmuşlar ilkten.
Evet, hastaneden kaçmak isteyenleri yakalıyorlar herhalde. Bizi de yakalarlar.
Müdür birazdan koşa koşa buraya gelecek.
Evet, Mete buraya hızlı geçti. Takılmadan geçti. Hadi bakalım Mete.
Oo, dur dur.
Oo. Mete'nin en sevdiği bölümler değil mi Mete bunlar?
Hı hı. Hop.
Oo, az kalsın yakalanıyordun. Evet, hemen checkpoint'i alalım.
Dikkatim.
Evet, neredeyiz? Ultrason bölümündeyiz arkadaşlar. Ultrason bölümündeyiz. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Hop. Hop. Neyse sustum.
Evet, çok heyecanlı burası. Evet, derin bir sessizlik var. Evet, son anda geçtik. Hemen şu checkpoint'i alalım Mete.
Aldık.
Evet, Mete devam ediyor. Mete abi, Mete.
Aa! <laughs> Düşüyordum.
<laughs> Fifi Mete'ye saldırdı bu arada. Görmediniz. Yayınladığımız zaman görürsünüz arkadaşlar. Fifi habire Mete'ye burada saldırıyor değil mi Mete?
Aynen.
Arkadaşlar, Maskeli Team şu an Discord'da bizim sesimizi duyuyor arkadaşlarımız. Biz onları duymuyoruz ama onlar bizi duyuyorlar. Sizler de gelin arkadaşlar. Discord kullanıyorsanız mutlaka ekleyin. Çünkü biz Maskeli Team olarak bütün duyuruları burada yapıyoruz. Ne zaman çekeceğiz? Burada buluşuyoruz. Çekimlerde işte buradan haberleşiyoruz. Sizleri de mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Kullanıyorsanız ya da kullanma imkanınız varsa Discord'a bekliyoruz. Linkler açıklama kısmında mevcut. Değil mi Meteciğim?
Hı hı. Hop.
Evet Meteciğim, hadi bakalım.
Hop.
Çok güzel ilerliyorsun. Maşallah. Eğer oraya geçersen... Ah!
Aa, göbeği acıdı karakteri.
Evet, son anda gittik. Olsun. Hadi bakalım.
Hop.
Tam uçtan atlamak lazım Meteciğim.
Hop. Hop. Hop.
Evet, çok güzel.
Hop.
Hadi bakalım.
Hop.
Evet, çok güzel.
Hop. Aa, bebe.
Tebrikleri kabul ediyor Mete şu anda Fifi'den. Tebrikleri. Oo.
Şırınga.
Şırıngalar var arkadaşlar. Şırıngalar. Şırıngaların üzerine basıyoruz.
Hop. Hop. Yalnız birazcık neyse. Hop. Şöyle üstten bakalım ki.
Evet, Mete güzel geçtim burayı. Hadi bakalım. Oo, şey yok.
Bir dakika atlama, niye atlıyorsun?
Hop. Çünkü atlamamız lazım.
Öyle mi? Önce bir bakalım diyecektim çünkü ölebiliriz. Evet. Checkpoint'i alınca rahatlıyorum arkadaşlar ya. Var ya bu parkur oyunlarında şu checkpoint'i alınca çok rahatlıyorum. Yani böyle var ya sanki Milli Piyango'dan 3 milyon lira çıkmış kadar rahatlıyorum böyle. O derece. Biraz uçtan atla Meteciğim, çok şey gittin.
Aynen.
Tehlikeli gittin. Evet çok güzel, hadi. Meteciğim oraya kadar gelip de ortasından atlanır mı? Yani hiç yakışmıyor senin gibi pro fasulyeye.
Çok heyecanlandım.
Heyecanlanacak bir şey yok oğlum. Sakin ol. En fazla en baştan başlarsın. Şekil A örnek birdeki gibi.
Hop.
Evet hadi bakalım.
Hop.
Evet aynen böyle devam ediyoruz.
Evet, merdivenden tırmanıyoruz.
Evet. The Wolf yukarıda.
Klasik.
Panda çocuk. Hamsi kafa Onur. Klarda Jump Dark burada.
O şunu alalım. Al. Şimdi bakalım.
Geride kalan var mı Mete bu arada?
Eylül kalmış.
Evet Eylül'ü görüyoruz. Eylül her zaman gibi <laughs> arkada koşturuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Herkes baktı. Neyse bir şey olmaz. Buradan da gidelim.
Evet hadi bakalım. Flash olduk. Gidiyoruz. Uçuyoruz.
İkinci flaşımız.
Evet. Mete bu bölümü güzel oynuyor. Orada kim var? Kimi görüyorum? Evet.
Onur Şiar.
Hamsi Kafa Onur ama Hamsi Kafa Onur değil o. Orada. Ha şeymiş. Maket adammış. Maket adammış. Elemanlar nerede Meteciğim?
Elemanlar bu asansör.
Çıktı mı? Hadi binelim. Binin arkadaşlar.
Ha bak buraya gelmemiz lazım.
Evet. O Eylül geçmiş. Bizi geçmiş bu arada.
Dur. Baba yine oradan atlarsak bizi baştan geçtiriyor o şeyli yerden.
Bu ne ya? Bu ne ya? Abi ne yapıyorsunuz adama siz?
Ana.
Nasıl bir hastane burası ya?
Çılgın hastane. Şimdi o testere değmeden adam bizi yedi.
Çılgın hastane. Adamın ağzından içeri girdik arkadaşlar. Biz ne kadar miniksek artık. Değil mi Meteciğim?
Aa.
Atla sen de istersen. Herkes çok hızlı gitti. Biz çok yavaş gidiyoruz.
Neyse bir şey olmaz. Şöyle şöyle gideriz.
Evet. Hadi bak. Oo yanımızdan kayıyorlar.
Çünkü baba zıplayınca bug oldu. Aa.
Aa.
Neyse kaymamız lazımmış.
Evet.
Zıplamayacağım.
Aynen. Hiç bozuntuya verme Mete. Kayarak gidelim.
Hop.
Oo, basket oldu.
Oha. <laughs> Basket.
Basket oldu. Hadi bakalım.
Ay, tamam ben de dedim ki o ne ya, değersek ölür müyüz dedim.
Evet. Parkur oyunlarını çok seviyorum Mete. Sen de çok seviyor musun?
Evet.
Roblox'ta en sevdiğim oyunlar parkur oyunları. Bir de macera oyunlarını çok seviyorum arkadaşlar.
Hı.
Mete de aynı şekilde. Oo Mete.
O dur dur.
Checkpoint'i aldık. Hadi bakalım.
Hop. Hop. Hop.
Mete sana güveniyorum. Hadi.
Hop. Hop.
Sana güveniyorum Mete.
Hop.
Evet. Çok başarılı geçtim Mete. Bravo bravo
Aa!
Ya Fifi senin yüzünden yandı.
Evet. Evet, Fifi'nin yüzünden yandı. Mete'nin bir suçu yok burada arkadaşlar. Hep Fifi yaptı değil mi Mete?
Aynen.
Evet, başlıyoruz. Bak ne kadar güzel geçiyorum Meteciğim. Pro izle pro.
Prosu.
Prosun, adamsın.
Ama
Adamsın diyor Mete.
ben de ikinci proyum. Ay.
Evet, Mete pro fasulye.
Para fasulye diğer arkadaşlarımız da prolar.
Hadi bakalım. Kemiklerin üzerinden atlıyor Mete. Şu kenarlardan atla Mete. Hı. Ortalardan değil de oradan. Evet. Evet Mete, güzel gidiyorsun. Hadi bakalım. Evet, checkpoint'i aldık.
Aa, dur, birincisi ora.
Hastaneden kaçacağız. Hastaneden kaç.
Baba iki tanesinde düşüyoruz.
Evet, arkadaşlarımız bize doğru olanı gösteriyor değil mi Mete?
Hı hı. Bir de ben şöyle bir taktik buldum. Bak bu değil, şu.
Zaten millet geçti Mete sen bulana kadar. Evet. Neyse takip edelim. Millet biliyor baksana, Maskeli Team profesyonel bir ekip, her zaman söylüyoruz.
Ha, o bo bo.
Bu ne ya? Evet Mete, bu ne? Bu ne? Oo.
O.
Evet.
Hop.
Evet bakalım geçebilecek miyim Mete? Of, az kalsın düşüyordum.
Hop, az kaldı. Düşüyordum.
Evet. Güzel gidiyorum.
Hop.
Hadi bakalım.
Pro fasulyeyim ben, babam pro adam.
Evet şu
Babam pro adam.
şeyi alayım, checkpoint'i alayım, bir atlayayım Mete. Hadi bakalım.
Şimdi 3 milyon dolar
Mete abi nereye tırmanıyorsun abi? Ben de tırmanayım mı abi?
ya Fifi boş ver, iğrenç zaten, hastanın içinde kemiklerden tırmanıyoruz.
Mete abi. Evet abi, fazla dokunma etrafa. Korona vardır buralarda. Ellerini yıkamayı unutma. Maskeni takmayı unutma. Mecbur olmadıkça evden çıkma Mete abi. Kim uçtu ya? Birisi uçtu.
Aynen, Süpermen oldu biri.
Biz yukarı çıkıyoruz, millet aşağı uçuyor arkadaşlar. Değişik bir şey. Oo Mete.
Aa. He, onlara değmeyeceğiz.
Günaydın Meteciğim. Evet. Hadi. Evet Mete.
Ne oldu?
Çok dikkat et. Kafan değiyor.
He. No. Hop. Hop.
Evet, burası heyecanlı arkadaşlar. Nefessiz soluksuz izledik biraz.
Hop. Hop. Sen geç.
Şu kırmızı boru yanılttı beni. Neyse, maskeli team herkes burada arkadaşlar.
Bunlar damar mı?
Bilmiyorum vallahi ne olduğunu. Oo, güzel bir yere geldik.
Damar birleşimi.
Evet, güzel bir yere geldik. Ben uzun zamandır parkta oynamıyorum. İstersen bir de ben oynayayım.
Hı hı.
Evet bakalım.
Zıplayacaksın baba.
Tamam, bu tür bölümleri biliyorum.
Hop zıpla. <laughs> Kendisi yürüyor baba.
Oo, bu bölüm zor. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum çünkü çok heyecanlı.
Aa!
Nereye düştük? Bu ne ya?
<laughs>
Düşecek başka yer mi bulamadık arkadaşlar? Düşecek başka bir yer mi bulamadık? Tuvaletten giriyoruz. Hastane tuvaleti bir de yani. Gelmesem olmaz mı? Arkadaşlar tünelin ucu çok kötü bir yere çıkıyor. Sakın gelmeyin.
Aynen.
Fifi'yi de sana veririm o zaman Mete.
Ya bu ya neye ya?
Evet arkadaşlar. Evet şu an sazı ben aldım. Görüyorsunuzdur. Pro Fasulye Mete'den sonra ben devam ediyorum. Bakalım neler olacak.
Adam prosun sen.
Adamsın diyor Mete. Hadi bakalım.
Adam pro.
Evet.
Yalnız tuvalet kazinasyonun içinde
Evet.
kazinelasyonun içinde
Kanalizasyon Meteciğim <laughs> söyle bakayım.
benim dilim dönmüyor.
Kanalizasyon. Kanalizasyon. Neyse biz anladık.
Kalenizasyon.
Anladık. Evet arkadaşlar kimler geliyor diye bir baktım şöyle bir.
Hop borudan çıkıyoruz.
Evet hadi bakalım çıkalım.
Evet.
Buradan çıktık. Burası oyunun son bölümü herhalde. Bitirdik mi oyunu? Bakalım kimler kalmış geride.
Yalnız bizim zindandan kaçış oyunumuz var ya çekmiştik.
Evet.
Onunla aynı marka yapmış bu oyunu.
Evet. Şu an en sonda Eylül var. Mustafa Aga var. Biz de buradayız. Evet. Rozetleri alalım. Şurada biraz takılalım. Meteciğim checkpoint'imizi de alalım değil mi? Lazım olur.
Hı hı.
Merhaba. Abi papyon güzelmiş. Bir versene ya. Bir fotoğraf çeksek olmaz mı papyonla? Oo.
Bak bak oturalım mı?
Siz de böyle yapın. Siz de kilo alın diyor Mete bak. Kocaman oldu. Bu ne?
Bizi başka oyuna atıyor.
Evet. Başka bir oyuna atıyormuş. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ne yapalım Mete? Çok güzel bir oyunu bitirdik. Hastaneden kaçmayı başardık değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka Maskeli Team videosunda görüşmek üzere. Sizleri de aramızda bekliyoruz. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz değil mi Mete?
Evet.
Ne demek istersin? Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone alıp videoya like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.
Bir sonraki videoda burayı mı çeksek ne yapsak? Bak güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.